Evet. Teşekkür ediyoruz. Bugün Kiler G Y O'nun Anadolu yakasındaki Referans Kartal Towers ve Referans Kartal Kordonboyu adlı iki projemizin detaylarını sizlerle paylaşacağız inşallah. Referans projelerimiz Bakırköy'de Referans Bakırköy adıyla biliyorsunuz yaşam başladı. Yine Avrupa yakasında Referans Bahçeşehir, Referans Güneşli olarak iki projemiz şu an inşaatı ve satışları hızla devam etmektedir. Ee, bu sefer Anadolu yakasında işte Referans Kordonboyu ve Referans Kartal Towers adlı iki güzel projemizle yine sizlerin karşınızdayız. Referans Kartal Towers ve Kordonboyu projelerimiz dört yüz milyon Türk lirası yatırım bedeli olan bir proje, projelerimiz. Bunun üç yüz milyon lirası Referans Kartal Towers, yüz milyon lirası da Referans Kordonboyu'na ait. Toplamda dört yüz milyon liralık bir yatırım bedeli. İstanbul'un en hızlı gelişen bölgelerinden birinde son derece değerli bir projelere yine imzamızı atıyoruz. İki projemizde bölgeye değer katacağına inanıyoruz arkadaşlar. Yine bugüne kadar pek yapılmayan bir şey Referans Kartal Towers şu an inşaatı, kaba inşaatı yüzde otuz, yüzde otuz beş seviyelerine gelmiş bir proje. Bunu da burada belirtmek istiyorum. Yani e, henüz temelde değil, temelden çıktığı gibi e, kaba inşaatta yüzde otuz beş seviyelerinde şu an inşaat. E, Kartal'ın merkezinde yer alan projelerimizden Referans Kartal Towers otuz bir katlı ve yirmi dört katlı iki bloktan oluşuyor. Ee, burada dört yüz elli bir konut ve altı üniteden oluşan bir cadde mağazaları var. Yine butik bir proje olan Referans Kordonboyu on yedi katlı tek bloktan oluşuyor. Bu bloğumuzda da yine doksan dört daire ve on bir ticari ünite var.
Şehrin merkezindeki bu değerli projeye biz de Referans Kartal Towers ve Referans Kartal Kordonboyu projelerimizle değer katacağımıza inanıyoruz. Her zevke hitap edecek şekilde tasarlanan Referans Towers projelerimizde bir artı birden dört artı bire dairelerimiz mevcut. Yine beş artı bir ve dört artı bir de yukarıda büyük teraslı terasları olan e, tamamıyla adalara karşı penthouse dairelerimiz mevcut. Lüks ve konforlu detaylara sahip konut seçenekleri sunduğumuz projede bir artı bir dairelerimiz kırk dokuz ile yetmiş altı metrekare arasında, iki artı bir dairelerimiz doksan dokuz ile yüz yirmi iki metrekare arasında, yine üç artı bir dairelerimiz yüz elli beş ile yüz yetmiş iki metrekareler arasında değişmektedir. Penthouse dairelerin metrekareleri ise iki yüz on bir ile dört yüz dört metrekare arasında değişiyor. Kiler G Y O çatısı altında bulunan referans markalı projelerimize yatırımcılar büyük ilgi gösteriyor. Şu an ön lansman öncesinde ciddi talepler var. Neredeyse e, projenin üçte birine, üçte birine ön kaparo almış durumdayız. Hiç lansmana çıkmadan. Bugün lansmanla birlikte satışlarımızda başlıyoruz. Lansman dönemi olarak kısa bir süreliğine fiyatlarımızı bölgeye ve projenin donatılarına kıyasla ekonomik rakamlarla da tutacağız. Burada müşterilerimize kaliteli bir yaşam alanı sunarken karlı bir yatırıma da imza atmalarını sağlamak istiyoruz. Fiyatlarımızı iki yüz altmış bin liradan başlattık. iki yüz altmış bin liradan başlayan fiyatlarla başladık. Konut alıcılarına ve yatırımcılara emsalsiz bir yatırım fırsatı sunuyoruz burada. Referans Kartal Towers ve Kordonboyu projelerimizde tüm daire tipleri rahat yaşam alanları için tasarlanırken aile öncelikli modern yaşamı yatırımcılara sunuyoruz. Türkiye'nin lokomotif sektörü olan, olarak nitelendiren inşaat sektörüne güvenimiz tam. Bizler de bu anlamda Avrupa yakasındaki projelerimizden sonra sektördeki yatırımlarımıza Anadolu yakasında da devam ediyoruz.
Ben bu projede emeği geçen önce projenin mimarı Aslı Mimarlık ve ekibine, bizim Kiler Gayrimenkul Yatırım Ortaklar, Ortaklığı tüm çalışanlarımıza, projeyi inşa eden Biskon Yapı ekibine buradan tekrar sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Hasreten projenin satışını yürüten ayrıca bir de satış ekibine buradan teşekkür ediyorum. Satış olmazsa biz inşaatı yapamayız biliyorsunuz. Öncelikle satış. Tüm çalışmalarımızın hem milletimiz hem de yatırımcılarımız açısından hayırlı olmasını temenni ediyorum. Lansmanımıza katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız almak isterim.
Öncelikle hayırlı olsun projeniz. Posta Gazetesi'nden Şebnem ben. Ee, bölgeye olan inancınızdan, güveninizden bahsettiniz. E, fiyatlarında e, lansmana özel avantajlı fiyatlar olduğunu söylediniz. Proje tamamlanana kadar e, ne kadarlık bir prim öngörüyorsunuz her iki proje için de? Teşekkürler.
Pardon, proje tamamlanana kadar?
Ne kadarlık bir prim öngörüyorsunuz?
Tabii şu an buradan bir rakam belirtmem çok doğru olmaz. Biliyorsunuz e, halka açık bir şirketiz. Söylediğimiz her bir cümle bizi bağlıyor. S P K tarafından daha sonradan e, uyarı alıyoruz. Onun için rakam söylemem e, çok doğru olmaz. Fakat e, proje şu anki fiyatlarla bölge fiyatlarının yüzde otuz altında söyleyebilirim. Şu anki durumunda bölgedeki diğer emsal projelerle kıyasladığınız zaman bunu araştırabilirsiniz. Net söylüyorum, bakın net söylüyorum. Şu an için yüzde otuz fiyatlarımız zaten aşağıda. Bittiği zaman ki primi siz orada artık değerlendirin. Ama ben bir rakam söylemeyeyim burada.
Pardon. Yeni Emlak nokta com Cennet Demirtaş ben. E, reklamda mahalle konseptine vurgu yapılıyor da e, dört yüz elli bir konutluk bir projede e, bu kültürü nasıl yaşatacaksınız? Ben onu merak ettim. Daha çok hareketli projelerde.
Ya arkadaşlar ses gelmiyor yalnız ha. Bir sıkıntı var şeyde. Sistemde bir sıkıntı var.
Tekrar, tekrar Yeni Emlak nokta com Cennet Demirtaş.
He, bir zahmet lütfen.
E, reklam, reklamda mahalle konseptine vurgu yapılıyor. dört yüz elli bir konutluk bir projede bu konsept Nasıl yaşatacaksınız onu merak ediyorum ben. E, bir de e, referans markalı başka projeleriniz olacak mı?
Ee, zaten bizim projemin bizim projemizin etrafına baktığınız zaman son on yılda yapılmış tam mahallenin içindeyiz biz. Biz mahalle konsepti derken aslında onu kastediyoruz orada. Biz yaptığımız projeyle mahalle oluşturmuyoruz ama biz özel olarak yapılmış, kendiliğinden o öyle önceden öyle gelişmiş mahallenin arasında bizim projemiz, onu kastediyoruz. Referans projelerimiz devam edecek. Yıl sonuna kadar Kartal'da çıkacak üçüncü bir referans projemiz daha olacak. Ayrıca yine Avrupa yakasında da Beylikdüzü e, tarafında çıkacağımız yıl sonuna kadar iki ayrı projemiz, referans projemiz olacak. Şu an e, bunlar gündemimizde proje, proje çalışmaları yapılıyor ama bunun haricinde başka gelişir mi onu bilmiyorum ama referans projelerimiz devam edecek.
Efendim hayırlı olsun. Mehmet Can Tatlı, Akıl T V, Emlak T V. Efendim referansımız mahallemiz sloganıyla bu projeleri sundunuz. Ben iki projenin de aynı mahallede olup olmadığını merak ediyorum. Mahalle isimlerini verebilir misiniz? Kartal ilçesinde ise. Bir de balkonların genişliği nedir? Balkon vurgusu tanıtım filminde öne çıkartılmış. Her dairenin balkonu var mı? Teras olarak da burası gibi bir Towers'da e, seyir terasınız var mı? Teşekkürler.
Şimdi iki proje birbirine yakın, aşağı yukarı bir bir buçuk kilometre falan, belki de o kadar yok, bir mesafede. Ee, her ikisi de Atalar Mahallesi'nde, yanılmıyorsam Atalar Mahallesi'nde, her ikisi de aynı mahallede. Biraz evvel dediğim gibi mahalle, biz etrafımızdaki binalardan onu şey yaptık, esinlendik. Çünkü etrafımızda daha önceden yapılmış çok güzel binalar var. Ee, biz ondan esinleniyoruz. Ee, bir üçüncü neydi? Heh, balkonlarımız, her dairede balkon var. Üst katlarda bilhassa büyük teraslarımız mevcut. Ee, araştırmamızda yine Kartal sakinleri büyük balkonla daireleri seviyormuş. Yani bize gelen geri dönüşleri oldu. O yüzden orada balkon balkona biraz daha fazla, diğer projelerimize nazaran balkona daha fazla önem verdik. Yaşam orada balkonda devam ediyormuş. Onun için her dairede balkonumuz var.
Ayla Özer, Emlakdream nokta com. Ee, Nahit Bey, yüzde otuz gibi bir ön talep, e, kapora aldığınızı söylediniz. İki proje için toplam yüzde otuz mu?
Doğrudur.
Bunu merak ettim.
Birlikte mi düşünerek söylediniz yoksa Tower projesi için mi?
Tower projesi için şu anda satışa çıkmadan, orada satış ofisi yapıldıktan sonra, yapılır yapılmaz hemen bize gelen talepler onlar. Evet, hemen onlar talepler.
iki yüz altmış bin T L'den başlıyor fiyatlarınız.
Evet.
Bir artı bir.
Evet.
Diğer metrekarelere göre diğer fiyatlarınız nasıl dairelerdeki? Bir de özel bir plan, ödeme planı veya bir kampanya bir şey, bir şey var mı projede?
Var. Ee, kırk ay biz şirket bünyesi içinde vadelendirme yapıyoruz sıfır faizle.
kırk sekiz ay.
kırk sekize mi çıktık? Ha, kırk sekiz aymış, pardon. Özür dilerim. <laughs> kırk sekiz ay şu an şirket vadesi olarak bir, evet, e, özel şey yapıyoruz. E, fiyatlar tabii bir artı birde o da, ama iki artı bir, üç artı birde işte dört yüz bin, dört yüz elli bin o fiyatlarla değişiyor. Yani ben şu an hepsinin fiyatını orada kaç tip daire vardı bizim?
Toplam dört tip dairemiz var.
Değil değil. Tip olarak.
Ha, şeyleri mi? Yaklaşık yirmi beşe yakın tipimiz var.
Yani yirmi beş ayrı tipte daire olduğu için ben hepsinin fiyatlarını söyleyemeyeceğim. Metrekare fiyatları dört bin lira, dört bin, dört bin iki yüz civarında. Evet.
Esen Şahin, Emlak Gazetesi nokta com. E, Nahit Bey, buradaki araziler size mi ait? E,
Her iki arazi de bize ait.
size ait. Peki.
Kendimize ait.
E, bir de
Birisi bize aitti, onu belirteyim pardon. Birisi bize aitti. Diğer Kartal Towers İller Bankası ile birlikte hasılat paylaşımı çıktığımız bir projeydi. Fakat daha sonradan İller Bankası'ndan bütün hissesini biz devraldık. Ee, şimdi arazinin yüzde yüzü bize ait, kendimize ait.
peki bu dört yüz milyon liralık yatırım bedeli içerisinde arsa payları da var mı?
A, a, arsa payı da var. Evet, yatırım bedelinde o da var.
Peki son olarak dün itibariyle e, kabine değişikliğinde ismi belirlen Çevre, Şehir, Çevre ve Şehircilik Bakanımız Mehmet Özhaseki konusunda e, görüşlerinizi almak istiyorum. E, sektör olarak, sektör adına e, beklentileriniz nelerdir?
Tabii Mehmet Özhaseki'nin Kayseri'de yaptıkları belli, şehircilik anlam, anlamında çok tecrübesi, bilgi birikimi olan e, birisi. O yüzden e, zaten sektörün de beklediği aslında öyle birisinin çevre şehirciliğinin başına gelmesiydi. Biz Biz bizzat kendisinin gelmesini de bekliyorduk zaten, öyle söyleyeyim. Biz şirket olarak bekliyorduk. Beklediğimiz de oldu. İnşallah sektöre değer katacaktır. Ee, Kayseri'de yaptığını bütün Türkiye'de de geliştirecektir inşallah. Biz iyi olacağına inanıyoruz. Evet.
Merhabalar, e, projeniz hayırlı olsun. Rating nokta com Selim ben. E, dairelerinizin dağılımı konusunda e, bilgi alabilir miyiz? bir artı birden kaç tane, iki artı birden kaç tane şeklinde bir dağılım var mı?
Şimdi bir artı bir yüz yirmi dört tane Kartal Towers'ta bu. iki artı bir yüz seksen iki, üç artı bir yüz yirmi bir, dört artı bir on dört ve beş artı bir penthouse dairelerimiz de on dört adet.
Kordon boyu için alabilir miyim aynı şekilde?
Kordon boyunun detayı yanımızda şu anda değil. Ee, ağırlıklı zaten iki artı bir ve üç artı birden oluşuyor.
Or- orada ağırlıklı iki artı bir ve üç artı bir daireler var ama şu an elimizde değil şeyleri, adetleri elimizde değil şu an. Onun için.
E, K D V oranını da sorabilir miyim? K D V kaçtır acaba? Kentsel dönüşüm değil anladığım kadarıyla projeniz.
Yok, kordon boyu da K D V yüzde bir, orası e, şeyde e, kentsel dönüşüm kapsamında, e, riskli yapı kapsamında daha doğrusu, kentsel dönüşüm değil de riskli yapı kapsamında yapılmış proje.
Evet.
Diğer tarafta e, K D V yüzde on sekiz. Fakat şu an biz o yüzde on sekizin yüzde onunu biz karşılıyoruz, yüzde sekizini müşteriden talep ediyoruz. Yani orada da e, müşteriye K D V'de yüzde on bir katkı sağlıyoruz. Şu anki evet lansmana özel öyle de K D V'yi de yüzde onunu biz ödüyoruz.
E, cadde mağazalarından bahsettiniz. Kaç tane mağaza var orada ve onlar satılık mı? E, fiyatları farklıdır mutlaka. Fiyatları paylaşabilir misiniz?
Yani daha satışa çıkmadık cadde mağazalarını. Nihayetinde satacağız tabii. Ee, işte bir projede altı tane büyük mağaza var. Bir diğerinde de on bir tane cadde mağazası var.
E, Hatice Kolçak, Emlak Pencere nokta com. Yüzde otuza yakın satış yaptığınızı söylediniz. E, nereden geldi talep? Etraftan mı geldi?
Etraftan sadece bunlar etrafta biz mahalle diyoruz ya, işte mahalle komşularımızdan gelen talepler. Çünkü daha dışarı açmadığımız için hiç kimse bilmiyor projeyi. Yani bizim ya kendi yakınlarımız da bilmiyor. Sadece etrafta satış ofisini gördükleri için, inşaatı gördükleri için biz daha satışa çıkmasak da, çünkü orada inşaat ilerlemiş. Şu an kaba inşaatın yüzde otuzu aslında son zamanlara baktığınız zaman bu çok alışık bir şey değil. Neredeyse şey, harfiyat alınırken proje lansmana çıktığı için biz orada inşaatı bayağı çıkmışız. Bu, bu süre zarfında işte satış ofisine Uğrayanlar biz buradan daire almak istiyoruz. İlle burada olmak istiyoruz projeyi incelediklerinde. Çok güzel bir proje çıktı. Siz de projeyi incelediğiniz zaman, bilmiyorum size katalog verilecektir herhalde. Oradan baktığınız zaman göreceksiniz zaten.
Hedef kitle genelde etraf mı olacak? Yabancılarla ilgili bir çalışma yapacak mısınız?
Yabancı derken?
Yani yabancı, yabancı yatırımcı.
Ha, yabancı tabii tabii. Yabancıdan da şey var zaten. Şu an talep var ama gerçekleştiğimiz bir şey yok. Ben projenin bittiğinde yüzde yirmisini yabancının alacağına inanıyorum. Talep var. Gerçi şu an bizim bütün projelerimizde neredeyse e, projelerimizin yüzde yirmisini yabancılar satın alıyor. O seviyeye geldi yani.
Evet, onun için sordum. Hani o tarafa çok fazla gitmiyorlar ama hani sizin yapacağınız belki e, yönlendirmeyle.
Yok yok, biraz denizi sevdikleri için, o da deniz kenarında, kenarında ya. Onun için orada talep var. Buyurun.
Nahit Bey merhabalar. Öncelikle hayırlı olsun projeniz. Emlak Gündem nokta com, Sedef Öztürk. Ee, az önce Esen Hanım'ın sorduğu sorunun devamını sorayım ben öncelikle size. Ee, ticari kısımlar ne zaman satışa çıkacak? Kesin belli mi? Ee, daha sonrasında yaşamın başladığı e, Referans Bakırköy projenizde e, şu anda fiyatlar ne durumda? Satışın başladığı dönemden bu yana ne kadar artış oldu projelerinizde? Teşekkürler.
Yani referans Bakırköy'de bazı dairelerde yüzde üç yüz bir artış oldu. Satışa başladığımız günden sonraki sürece bakarsak bazı dairelerinde yüzde üç yüz bir artış oldu. Ee, bazısında yüzde iki yüz, yüzde yüz seksen civarında bir artış var. Yüzde iki yüz yirmi o aranda. Ama bazı teraslı büyük dairelerde bilhassa yüzde üç yüze şu an alıcı var, satıcı yok. Onu söyleyebilirim. Evet.
Nahit Bey.
Bizim bir milyona sattığımız daireyi şu an üç milyon liraya alıcı var ama satıcı yok.
Nahit Bey merhaba, Cihan Orhan, Patronlar Dünyası'ndan. Yani Nahit Bey, geçen günlerde kapıda bir açıklama yapmışsınız. Biz İler Bankası'na ait arazi yetmiş yedi milyonu aldık diye. Bu tavır arazisi mi oluyor?
Evet.
Orası. Bir de burayla ilgili basında bir haberler çıktı.
Evet, evet.
Ee, ÇED raporuyla ilgili mahkemede yürütmeyi durdurma kararı var yönünde bir haberler çıktı. Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misiniz?
Hiç öyle bir şey yok şu an. Yani öyle bir mahkeme bir karar vermişti. E, fakat ondan sonra o karar iptal edildi.
İstanbul ikinci İdare Mahkemesi.
Eski plandı o.
O eski plandı. Eski plana öyle bir durdurma gelmişti. O fakat tekrar iptal edildi. Biz devam ediyoruz. Öyle bir hiçbir sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz.
Yok yok.
Nahit Bey, yeniden bir soru soracağım izninizle. Şimdi son bir ay içerisinde üç önemli lokasyonda, iki lokasyonda üç projeyi lansman ettiniz ve görünen o ki biraz geleceğe daha güvenle bakıyorsunuz şirket olarak gayrimenkul alanında. E, toplamda da yedi yüz milyon liralık bir yatırım görüntüsü var. E, bir adım sonrası için Beylikdüzü'nü de kattığımızda bu rakam nereye ulaşacak? Dördüncü bir lansman niyeti var mı bu yıl içinde? Teşekkür ederim.
Bu yıl içinde bir değil belki minimumda iki lansman daha yaparız herhalde. Öyle gözüküyor. Biz iyi görüyoruz. Hele bilhassa bu yeni altmış beşinci hükümetle birlikte piyasalara bir güven de geleceğine inanıyoruz. Geldi de bunu da hissettiriyor. Faizler de düşmeye başladı. Bunda da en çok en fazla sevinen biliyorsunuz konut sektörüdür. Onun için biz piyasaların daha da iyi olacağına inanıyoruz.
Hüseyin, Hüseyin Bellibağlı, Emlak News nokta com nokta tr. Öncelikle projeniz hayırlı uğurlu olsun. Ee, ben şöyle başlamak istiyorum. Bu iki projede arsa ve inşaat alanları ayrı ayrı ne kadar? Kaçar metrekare?
Şu
Şimdi
Kordon boyu. Arsa alanımız üç buçuk.
bu referans kordon boyunda arsa üç bin beş yüz metrekare, toplam inşaat alanı on yedi bin sekiz yüz metrekare. Yine referans Kartal Towers'ta arsa on üç bin metrekare, toplam inşaat alanı da seksen iki bin metrekare.
Ee, ben şöyle devam etmek istiyorum. Malum Kartal konut projeleri açısından yoğun bir bölge. Ee, siz de güçlü kuvvetli bir ekipsiniz. Burada satışlarda şu anda yüzde otuz talep aldınız. Ee, nasıl ayrışacaksınız diğer projelerden? Yani nasıl katma değer olacak? Tüketici sizi nasıl tercih edecek?
Yani biz yapmış olduğumuz projeyle, inşaat kalitemizle ayrışacağımıza inanıyoruz. Onu artık tüketici karar verecek. Yani biz her ne kadar burada onu anlatsak şu an pazarlamaya girer zaten. Ee, yaptığımız projeyle, önceki yapmış olduğumuz inşaatlarla, inşaat kalitesiyle biz bunu ispatladığımızı inanıyoruz. O yüzden bundan sonra da öyle devam edecektir. Tüketici, tüketici için zaten bu bir ayrışmadır.
Teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.